Bugün otuz bir Ağustos. Katları toparladım. Boş hamları aldım. Formik uyguladım. Şu an biraz o yüzden dışarıdalar. Ama havalandırmaları açık. Toparlarlar. İçeri girerler birazdan. Pek hareketlendiler. Hazır yavru yeni atmışken, bal yokken varoa mücadelesini yapayım istedim. Başladık bakalım sonbahar mücadelesine. Uçuş yapıyorlar yavrularım da. İnşallah polen de gelmeye başlamış. Andız poleni gelmeye başlamış. Erken açtı bu sene andızlar yağmurlardan dolayı. İyi maşallah. Nektarı da iyiydi maşallah. Böyle takip edeceğiz hayırlısıyla artık.